Girdik. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. İl Hayvanları Koruma Kurulu toplantılarına bizzat giden birisiyim. Evet, kurul üyesi değilim. Kurula kabul edilmi- edilmiyorum çünkü gördüğümüz bütün haksızlık, hukuk, hukuksuzlukların hepsini orada mertçe, cesurca dile getirdiğimiz için maalesef o kurul bizi kabul etmiyor. Ama bir S T K olarak o kurul toplantılarına her zaman gidiyorum. Yaşadığımız, gördüğümüz bütün olumsuzlukları kendilerine aktarıyoruz. Bakın şu, şunu gördünüz. Biz bununla alakalı belediyeye CİMER üzerinden bir yazı yazdık ve sorduk. Ee, bu yazı ya bize verdikleri cevap içerideki inşaat firmasının inşaat alanına girilmemesi yönünde kendilerinden istekte bulunduklarını ve bu yüzden kapıları kapattıklarını söylüyorlar. Şimdi burası bir iş yeri değil. Burası kamuya ait bir alan, tıpkı belediye gibi, kaymakamlık gibi, valilik gibi. Evet olabilir, içeride bir inşaat çalışması olabilir ama kamuya hizmet eden bir alan olduğu için kontrollü girişe izin verilir. Ama biz burada ne görüyoruz? Zincirlenmiş, kapatılmış kapılar. Ki bu, burası yedi yirmi dört canlıların da hayvanların da yaşadığı bir yer. Buna rağmen bu kapıları kapatıyorlar. Belediyenin bize verdiği cevap buydu. Biz bunun üzerine firmayla iletişime geçtik, anlattık. Dedik ki bu, bu, bu sebeplerden dolayı kapının kapatıldığını söylüyorlar. Firma sahibi, e, ismini vermeyeyim. Firma sahibi dedi ki biz sadece belediyeden bizim inşaat alanına girilmemesi konusunda ricada bulunduk. Yani bakın resmi bir yazı yok. Bu kapıların ne zaman kapatıldığının kaydı bizde. Eğer şimdi alelacele kılıfına uydurabilmek için bir resmi yazı yazılırsa bu kapıların ne zaman kapandığının tarihleri bizde zaten. Dediğim gibi firma bütün samimiyetiyle ricada bulunduk dedi. E biz şimdi zaten inşaat alanına girmiyoruz. İnşaat alanını ben şöyle göstereyim size lütfen. Bakın sağ taraf olduğu gibi inşaat alanı ama hayvanların olduğu taraf tam karşısında, şuradan görebilirsiniz bakın. Görüntüleyebiliyor musunuz bilmiyorum. Tam karşısında, yani orada devam eden bir inşaat çalışması zaten yok. Şimdi bu kapılar kapandığından beri bizim hayvan sahiplendirme sayıları oldukça düştü. Yok. Biz belediyenin e, burasıyla alakalı oluşturmuş olduğu bir sosyal medya hesabı var. Onun üzerinden takip ederdik hayvan sahiplenmelerini. Hayvan sahiplenmeleri durdu. Bu kapıların hizmet için açık durması gerekiyor. Yani Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın e, da belirttiği gibi bu bir sahiplendirme yasasıysa şu sahiplendirmeye bütün engellerin kaldırılmasını istiyoruz biz. Eğer ölüm yasası değilse ve bir sahiplendirme yasasıysa bu nedir? Bunun izahını istiyoruz. Bizim yazdığımız e, E, şikayete aynı zamanda ilçe tarımdan da bir cevap geldi. İlçe tarımda e, o kadar komik bir cevap vermiş ki işte biz belediyeye gittik, denetledik, böyle böyle inşaat. Arkadaşım bana bir tane resmi belge sun. Neyi denetledin sen? Var mı? Bir resmi yazı var mı? Bununla alakalı bana neden cevap vermiyorsun? Çünkü böyle bir yazı yok. Yani biz ilçe tarımında belediyeyi niye koruduğunu ben buradan isim vererek söyleyeceğim onu. Bizim belediye başkanının e, akrabası bir tanesi dayısının oğlu Seydi Kemer'den milletvekili çıkan, bir diğeri de işte Karataş'ı talan eden adam arkasında olduğu için maalesef biz bu kurumla alakalı, belediyeyle alakalı hiçbir şey yapamıyoruz. Bugün bizim ilçe tarıma verdiğimiz yazılı şikayetlerin haddi hesabı yok. Bakın ortada yasa var. Biz yasaya dayanarak yapıyoruz bu şikayetleri ama işte arkasında koruyanları olduğu için elimiz kolumuz bağlı ve hiçbir şey yapamıyoruz. Bugün siz de gördünüz, geldik. Kendilerinden resmi bir yazı istedik. Beyan edin dedik bize, varsa resmi bir yazı. Bununla alakalı giremeyeceğimizle alakalı tamam kabul girmeyeceğiz. Ama gördüğünüz gibi siz de izlediniz, gördünüz, yanımızdaydınız. Bize resmi bir yazı vermediler. Çünkü böyle bir yazı yok. Bunun üzerine biz de buradan yine her zaman olduğu gibi kapı kapandığından beri buradan atlayarak giriyorum. Ben buradan Fethiye İlçe Kaymakamı'na sesleniyorum. Yani bizim o mailimizi göndereli, şu kapı kapandığında gönderdik biz o maili. Neredeyse iki ay olacak ve kaymakamlık makamının bize verdiği bir cevap hala yok. Ben kaymakamımıza soruyorum. Öncelikle hoş geldin. Geldiğinin ikinci günü ben gidip kendisiyle tanıştım. Hoş geldiniz de dedim. Kendimizi de tanıttık. Burada nasıl çalıştığımızı da söyledik. Anlattık kendisine. Olumsuzluk, olumsuzlukları da anlattık. Olumlu olanları da anlattık. Yani zannediyorlar ki biz buraya sürekli düşmanız. Hayır değiliz. Böyle bir şey yok. Ama ben Fethiye İlçe Kaymakamımıza soruyorum. Bize neden cevap vermiyorsunuz? Burada bir kanunsuzluk var ve buna neden müdahale etmiyorsunuz bir mülki amir olarak? Yani bu kapı kapatmanın sebebini ben söyleyeyim. Biz burada gördüğümüz bütün olumsuzlukları şikayetle birlikte kamunun kamuoyu oluşturma ve öz denetleme hakkı vardır arkadaşlar. Bakın ben yine on altı Haziran'dı galiba. Evet, on altı Haziran'da yine buradan kapıdan atlayarak girmek zorunda kalmıştım. Onunla alakalı gitmişler, hakkımda bir şikayet oluşturmuşlar. Bakın işte memura mukavemet. Gördünüz, siz de buradaydınız. Yani mukavemet derken biz memura nasıl bir mukavemet yapıyoruz? Burada mobbinge uğrayan biziz, haksızlığa uğrayan biziz. Biz bu kapıların açılmasını istiyoruz. Ben bir daha üzerine basa basa söylüyorum. Bir mülki amir olarak Fethiye İlçe Kaymakamına soruyorum. Bu hukuksuzluğa dur diyecek misiniz?
Bir sorum daha olacaktı.
Buyurun.
İçerideki güncel hayvanların durumu ve bakım süreci nasıl?
Ee, şimdi biz, ben onun videolarını da çektim. Ee, kendi telefonumla giremedim ama arkadaşın telefonuyla girdim. İçeride tabii ki her zamanki gibi gene bir sürü olumsuz şey var. E tabii zabıtaları da buraya diktikleri için, bizim de girebileceğimizi tahmin etmedikleri için içeriler olduğu gibi kalmış şöyle. İşte gene her taraf çöp içinde. E, yerleri olmadığını, İl Hayvanları Koruma Kurulu toplantısında yerleri olmadığını resmi yazılı bir şekilde beyan etmiş olmalarına rağmen içeriye maalesef bir sürü hayvan doldurulmuş. Mevzuata aykırı bir şekilde. Yani yasa zaten bir alanda nasıl kaç tane hayvanın olabileceğini, işte boyutlarına kadar hepsini anlatmış olmasına rağmen maalesef içerisi istifhaneye dönmüş durumda.